Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte salak videoları bırakıp bisiklet vlog çekeceğiz.
İşte bisiklet.
Vallahi ama lan hiç bilmiyordum. Ee, yani bisikletin özelliği ne? Bisiklet olması mı?
Bisikletin özelliği disk frenli. Ee, he, bisiklet.
Bisiklet mi yani? Oo bak bisikleti var burada. Yanımızda da çok güzel şöyle BİM bisikleti. Son model. BİM'den alınmış. Kameralı. otuz bir model. <laughs> Bırak lan şunu. Son model bisikletimiz var. Bu nasıl bir bisiklet? Yani bisiklet mi bu?
Bu bisiklet değil, hurdalık.
Lan sen ne hurdalık diyorsun lan? Adam ol lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Lan bisiklet. Lan bisiklete ne diyorsun lan sen?
Hurdalık.
Şerefsiz. Gelme lan buraya. Bir de bir şey diyor. Çok kurdalık diyor ya. Gelme lan buraya. Gelme lan.
Hadi hareketlerimize geçelim.
Evet arkadaşlar, dolaşıyoruz şimdi. Evet. Salkanalı çocuk. Düz sür düz. Yolda sür oğlum. Evet arkadaşlar, mal gibi süreceğiz şimdi birkaç dakika. E, sürüyoruz işte mal gibi birkaç dakika. Şş, lokum güzel miydi geçenki?
<laughs> Güzeldi güzel.
Bak bak şimdi aşağı iniyoruz. Bak. Üf sesi gelecek. Üf sesi bak izle. Bak çıkarıyorum sesi bak. Sesim gelmiyor şu an. Sesim gelmiyor ama. Aa, gidiyoruz amına koyayım. Çok iyi. Lan oğlum. Allah'ın pedal sürtüyordu. Lan niye pedal sürtüyorsun lan şerefsiz? Şerefsiz bir de ızız yapıyor. Hem görmüyor musun? Tabela var şurada ağaç gibi. <laughs> Lan. Ben çubuğu niye açıyorum mal? Bak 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 baba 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 gidiyor bak bak. Bak. Bak bak. Bak bak. Gidiyor. Neyse biz ilerletek ileriki sahneleri. Başlatma. Başladı mı?
Hı hı.
Başladı mı lan? Üç. Şimdi bir drift kral görelim. Şimdi arkadaşlar hurdamızla birkaç kilometre daha mal gibi konuşup gezeceğiz.
Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz?
E ben sana soruyorum, nereye gidiyoruz?
Gidelim lan, gezelim.
Yavaş sür azıcık oğlum. Kameraya ses gitmiyor lan. Amına kodum. Janta giriyordum ya. Hurda zaten.
Ama
<laughs> Yavaş sür yavaş. Frene bas.
bas.
Bak böyle yavaş yavaş gidiyoruz. Bak. Lokum güzel miydi geçenki?
<laughs> Onuncu soru şimdi ya.
<laughs> George Drones nasıldı? Araba geliyor amık. Yavaş sür ya, yavaş sür. Bak araba geliyor. Evimizi kıracak.
Lan satayım.
Biraz da drift çekelim.
Evet, drift çekeceğiz.
Olmazsa ne var?
Kaldırımdan atlayacağız, bisikletin anasını ağlatana kadar kıracağız bisikleti. Hadi o zaman geçelim. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler. Like atıp abone olmayı beni tıkkırırım.